Evet, iyonik bağlı bileşiklerin isimlendirmesini görmüştük. Şimdi kovalent bağlı bileşiklerin isimlendirmesinden bahsedelim. Bunların isimlendirilmesi iyonik bağlı bileşiklere göre daha kolay. Öncelikle onu söyleyeyim. Kovalent bağlı bileşikler adlandırılırken gençler biz bileşik formülündeki atom sayılarını Latince öneklerle belirteceğiz. Latince sayıları yani bilmem gerekiyor. Bakın şuraya sizin için yazdım. Latince 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, hexa, hepta, okta, nona, deka diye gidiyor. Bunları bilmek durumundayım. Öncelikle ilk ametalin sayısını okuyacağız, sonra adını, sonra ikinci ametalin sayısı, sonra ametal iyonun adını okuyacağız. Fakat ilk ametalin sayısı 1 ise mono kelimesini kullanmayacağız gençler. Fakat ikinci ametalin sayısı kaç olursa olsun onu belirtmek durumundayız. Elektronegatifliği fazla olan ametal genellikle sağ tarafta yazılıyor ama sol tarafta olan örnekler de var. Ve elektronegatifliği büyük olan ametali biz ametal iyonu gibi okuyacağız. Yani bakın şuraya sizin için tekrardan yazdım. N-3 neydi? Nitrür, P-3 fosfür, H-1 hidrür, florür, klorür, bromür, S-2 sülfür, O-2 oksit. Yani elektronegatifliği fazlaysa şu yazdığım ametallerin anyon ismi olarak okuyacağız. Bakalım örneklerimize. Bakın gençler, öncelikle şöyle yüklerini size söyleyeyim. Eksi 2 oksijen, burada azot artı 2. Elektronegatifliği büyük olan yani eksi yükleneni sonda ametal iyonu gibi okuyacağız. Şimdi kural neydi? Önce birinci ametalin sayısını okuyorum ama 1 ise mono diye belirtmiyorduk. Sonra ilk ametalin adı N ne demek? Azot. Sonra ikinci ametalin sayısı, oksijenden bir tane var. Bir ne demekmiş bakın, mono. Azot monoksit. Azot monoksit yani oksijen eksi 2 yüklü olduğunda bakın ismi neydi? Oksitti. Devam ediyorum. Oksijen eksi 2, karbon yine artı 2. Birinci ametalin sayısı 1, o yüzden mono diye belirtmiyorum. Karbon ama ikinci ametalin sayısı 1 olsa da belirtiyorum. Karbon monoksit diyeceğim. Burada Br eksi 1 azot artı 3, yani biz bunu bromür olarak okuyacağız. Önce ametalin adını okuyorum. Azot. Sonra ikinci ametalin sayısı 3 ne demek? Tri. Azot tri, Br eksi yüklü olduğunda ismi bromürdü. Azot tri bromür. Devam ediyorum. Klorür eksi 1, karbon artı 4, yani karbon ikinci ametalin sayısı 4 tetra demek. Karbon tetra Cl eksi 1 iyonunun ismi klorür.
Oksijen eksi 2, azot artı 1, artı yüklü olanı ametal adı olarak okuyorum. Fakat 1 ise belirtilmiyordu. Birinci ametalin sayısı birden farklıysa belirteceğiz Latince ismini. 2 ne demek? Di demek. Di azot. Sonra birinci ametalin adını okuyorum. Sonra ikinci ametalin sayısı mono. O eksi 2 yüklü yani ismi oksit. Diazot monoksit. Devam ediyorum. Önce ilk ametalin yüküne bir bakalım. Şurası eksi 2. O zaman klor artı 7. Önce birinci ametalin Latince ismi 2D demek. Sonra birinci ametalin adı diklor. Sonra ikinci ametalin sayısı 7 hepta demek. O eksi 2 oksit, diklor heptaoksit. Devam ediyorum. Oksijen eksi 2, fosfor artı 5, di fosfor 5 ne demek? Penta. O eksi 2 yani oksit. Sonra flor eksi 1, kükürt burada artı 6. Birinci ametalin sayısı 1, mono diye belirtmiyoruz yani. Kükürt 6 ne demek gençler? Hexa. Hexa. F eksi 1 yüklü olduğunda ismi neymiş bakın? Florür. Kükürt hexa florür oldu. Oksijen eksi 2 yine kükürt artı 6. Mono diye belirtmiyorum. Kükürt, sonra ikinci metalin sayısı 3 tri. Kükürt tri O eksi 2 iyonun ismi de oksitti. Kükürt trioksit. Burada kükürt eksi 2, karbon artı 4. Şimdi ilk ametalin sayısı 1, mono diye belirtmiyorum. Karbon ikinci ametalin sayısı di. Bakın S eksi 2 iyonunun ismi neydi gençler? Sülfür. Yani karbon dikükürt demiyorsunuz. Karbon di sülfür. Elektronegatifliği büyük olanı anyon ismi olarak okuyacağız. Devam ediyorum. Birinci yükünü bulalım önce. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. İlk ametalin sayısı 2. Dihidrojen. Dihidrojen. İkinci ametalin sayısı 1. Dihidrojen monoksit. Şimdi gençler NH3 istisna. Hidrojen burada artı 1, azotun değerliği eksi 3. Ne demiştik? Elektronegatifliği büyük olan genelde sağdaydı. Burada azotu sola almış. Yani normalde ben H3N şeklinde yazılmasını beklerdim ama bu şekilde yazılıyor. Yani ne yapacağız? Öncelikle gençler pozitif olanı okuyoruz. Yani 3 tri demek. Tri hidrojen. Sonra ikinci ametalin sayısı bir tane azot var. Mono N-3 yüklü olduğu için elektronegatifliği büyük olanı anyon gibi okuyorduk. Bakın N-3'ün ismi neydi? Nitrür. Yani trihidrojen mono nitrür şeklinde isimlendirilecek. Elektronegatifliği büyük olanı anyon ismi olarak okumayı unutmuyoruz. Sonra gençler şöyle bir durum daha var.
Şunlar asitler bildiğiniz gibi. Asitler suda iyonlaştığı için iyonik bileşik gibi isimlendirilir. Yani şöyle, hidrojen monoklorür demeyeceğim ben buna. Hidrojen monoklorür demeyeceğim. Nasıl isimlendiriyorduk iyonik bileşikleri? Direktman önce birinci metalin ismini okuyorduk. Sonra ametal iyonun ismini okuyorduk. Burada ikisi de ametal. Yani ne diyeceğim ben buna? Hidrojen klorür diyeceğim. Mono diye belirtmeme gerek yok. Direkt iyonik bileşik gibi isimlendireceğiz. Bu da hidrojen monobromür değil. Direkt hidrojen bromür. Bu hidrojen iyodür. Bu da gençler hidrojen sülfür şeklinde isimlendirilecek. Yani bu asitleri iyonlaştığı için iyonik bileşik gibi isimlendirdik.